Ali Rıza Bey, EMSAŞ'ın çok köklü bir geçmişi var. Ben yakinen bildiğim için söylüyorum. Kazakistan'da, Moğolistan'da pek çok yerde önemli projelere imza atmış bir kuruluş. Biraz bize EMSAŞ'ı anlatır mısınız? Yaptığınız, gerçekleştirdiğiniz projeler, sektöre ne zaman girdiniz? Biraz bunları anlatabilir misiniz?
Evet, EMSAŞ 1980'de kurulan 35. yılını idrak eden bir şirket. Ben EMSAŞ Yönetim Kurulu Başkanı olarak daha önce Moğolistan, Kazakistan, Özbekistan ve Türkmenistan Türk İş Konseyi Başkanlıkları yaptım. Yani Moğolistan'dan Kazakistan'a, oradan Türkmenistan'a, Özbekistan'a ve en son Beyaz Rusya'da 3 büyük otel yaptık. Oranın en büyük otellerini. President Oteli yaptık, Marriott Oteli'ni yaptık, 2000 yılında Misk Oteli'ni yaptık. Dolayısıyla bu coğrafyada otelcilik konusunda çok büyük deneyimi olan bir şeyiz. Daha sonra bir şirketiz. Daha sonra biliyorsunuz Libya'da işler yaptık. Şu anda da zaten bu otelcilik tecrübemize dayanarak otelle hastane birbirine çok yakın inşaat oldukları için ondan cesaret alarak yurt dışı ortaklarımızla birlikte hamdolsun bu güzide projeyi Cenab-ı Hak nasip etti. İnşallah başarıyla sonuçlandıracağız ve çok kısa sürede başta İstanbul'un, Türkiye'nin ve çevre ülkelerin hizmetine sunacağız inşallah.
Evet, ben size başarılar diliyorum.
Evet. Size çok teşekkür ediyorum.
Tebrik ediyorum. Hayırlı olsun.